Sessiz oldu ama biraz. Lay lay lom da lay lay lom. Ha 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 ha. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle 1 milyara çok hoş bir sistem toplama rehberi yapacağız. Alışverişimizi Tekno Tv üzerinden yapacağız. Allah belanı. Monitör dahil olmayacak. <laughs> Zaten monitör dahil olursa sistemin önemli veya hayırlı bir kısmı kalmaz. Benden söylemesi yani en azından. Akıllı PC toplama sihirbazından yapacağız bunu. Parçaları ben biliyorum. OC edilmeyecek bir sistem ya da edilebilecek bir sistem. Yani rahatça işinizi bitirebilirsiniz. Depolama birimi Solid State Disk. Big the SSD. Harika bir depolama birimi. Big SSD. Yani hafızası pek yani hard disk'e göre iyi olmayabilir. Bu tartışmasız bir gerçek. A6'lar nerede? Hadi. Hadi A6'ları bulmam lazım. Hadi nerede bu? A4 6300 olmaz zaten. Skylake değil. 5600 A6 nerede? 6400. Ekran kartı da içinde, artık sorun yapmayız. Hiç korkmaya gerek yok. Gerisi zaten boş bir iş. 68 V2. RAM'ler dörtlük yapacağız. 4 GB Value RAM. 74'lük Corsair marka. Hiç gerek yok. HD de olmayacak. Solid. Galaxy 60 GB'lık SSD seçeceğiz. 120'lik yapak ya. Çok iyi geliyor zaten Galaxy'nin SSD'nin fiyatı. Şu işlemci soğutucusu. Venom Atto. Venom Atto'yu da koyalım.
400 watt zaten yeterli olacaktır. Bundan %100 eminim. Şimdi şuradan bir 400 wattlık kasa bulalım. Gerisi zaten kolay iş. Yok ha. Cooler ya. Çok da pahalı veriyorlar kasaları. Vay Allah onların belalarını. 400 watt Dark Blade'i seçelim. Ya böyle şey olmaz ya. Pusu var zaten. Sorun yapmayız. Optik sürücü mü? Alsın gitsin be. Optik sürücü işte. 50 liraya alırsın kutusuz optik sürücü. Yani. SSD güçlenecek ya da ya. SSD'nin güçlenmesi yok. Yani 120 Force alalım. Ne. Yani 8'lik. Veriyor. Bakın 954 lirada işi bitirdik. 1000 liraya çok yakınız. İsterseniz yani oyun alabilirsiniz arta kalan parayla. Ek kasa fanı falan filan vesaire falan fistan fındık fıstık falan filan yani alabilirsiniz. Orada hiçbir sıkıntı yok. Olmasa yani OC edeceksiniz. Soğutucu set çok yetecektir. Üniversite soğutucu zaten. İsterseniz DVD sürücüyü çıkartabilirsiniz. Almayabilirsiniz yani listenizden çıkartabilirsiniz. Daha fazlasını söylemek istemiyorum. SSD'niz zaten yeterli. Corsair Force LZ serisi 720 GB'lık, 2.5'luk. Yani 2.5 inçlik SATA 3 SSD. 535 MB yazma, işte okuma, 440 yazması var. İyi bir SSD. Onun dışında işlemciyi beğenmeyebilirsiniz ki çok iyi bir işlemci bence. Fiyatını alınacak Richland serisinden harika bir işlemci. Kaveri zaten bu fiyatı kaveri olmaz. Kaveri de olsa bile çok tırt bir kaveri olur. Yani bunu FX seviyesinden de yapabilirsiniz. FX seviyesinde de anakartı ve işlemciyi değişebilirsiniz. Bak yani o karınız var. Şimdi biz bir olmazsa isterseniz yani FX bölümüne bakarsınız. Yani orada da kalırsınız FX'te. Bu yüzden yani biraz bir 100 lira fazla vermek zorunda kalırsınız. Olmasa optik sürücüyü çıkartabilirsiniz o listenizden. O da olabilir. Yani sistemden memnun kalacağınızı umuyorum. İyi günler, iyi oyunlar, iyi alırsanız iyi kullanmalar.